Allah'a inanmıyor musunuz? Bir şey soralım mı? Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz Yani ata olarak Bir saniye, bir saniye bir şey de, sözümü getireyim.
Yok öyle birisi. Yok öyle birisi ya, bunlar kendi kendi.
Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun...
Peki başka bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Deminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Bütün bunları toparlayayım. Bu evreni yaratan bir yaradan var mı? Yok mu? Varsa nasıl? Bunun da cevabı yok. Yani bunun cevabı bunun bilinmiyor olması. Cevabı yok olması. Bu evrenin ötesi, ötesinin ötesi, yaradanı var mı? Bir akıllı kurgu mu bu? Çok büyük gelişmeler var yani Einstein'dan beri, Hawkings'den beri ve CERN Enstitüsü'nün araştırmaları, NASA'nın araştırmaları çok özel bir duruma gelmeye başladık. Tamam, bilmiyoruz cevapları henüz ama bir ilerleme var ve buna ithafen bir müzik yazılması gerekiyor diye düşünmüştüm. İşte Evren Senfonisi oldu.
Öldüğünde Allah'ın karşısına çıktığında sana ne söylesin istersin?
Benim öyle bir niyetim yok. Yani benim bir Allah'ım olmadığına göre bana bir şey diyecek bir Allah beklemiyorum. Ama ola ki varsa herhalde bana şey diyecek, bak gördün mü Nana işte inanmıyordun, buradayım. <laughs> Ben aslında hiç hoşlanmıyorum kapalı olmasından insanların. Ama bu bir tek beni ilgilendirir. Onlar istediği gibi örtünüp çıksınlar. Ben bazen korkuyorum. Biliyor musunuz mesela?
Neden korkuyorsunuz?
Ya şöyle korkutucu buluyorum onları görmeyi.
Başörtüleri.
Kesinlikle.
Neden?
Yani geçen gün hastaneye gittim. Kapalıydı 29 Ekim olduğundan ve de bir rapor almam gerekiyordu. Girdim, böyle simsiyah bir öcü geldi üstüme. Korktum gerçekten. Korkutucu geliyor bana. Bana öyle geliyor.
Hiç başörtülü arkadaşınız yok mu?
Bu benim algılayışım. Ben öyle algılıyorum.
Dinsizlikte ısrar ediyor mu? Tabii ediyorum. Tabii ediyorum. Niçin etmeyeyim? Neden var mı?